YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan gülü güllaç tarifimi paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz 2 litre süt, 3 bardak şeker, toz şeker, 1 tatlı kaşığı gül suyu, 150 gram ezilmiş ceviz. Cevizi fazla ufaltmıyoruz, hamurlama yapar içerisinde. Ve üzerine süslemek için kivi ve çileğimiz var. 300 gram güllacımız. Sütümüzle şekerimizi karıştırıyoruz. İyice ısınana kadar ocakta kalacak sütümüz. Sütümüzün sıcaklığı hafiften elimizi yakacak şekilde olacak. Güllacımızın erimesi için. Sütümüz hazır arkadaşlar. Gül suyumuzu katıyoruz. En başta da katsak olur gül suyunu. Isınan sütümüzün yarısını tepsiye alıyoruz. Arada bir sütü ısıtmamız gerekiyor. O yüzden ocağımız yanık bekliyor. Yapacağımız tepsiyi 2 kepçe sütle ıslatıyoruz. Güllacımızın yapraklarını ılık sütle elimizi hafiften yakıyor sütün sıcaklığı. 5-6 saniye gibi bekletip diğer tepsiye alıyoruz.
Fazla parçalamıyoruz arkadaşlar, hamur olmaması için. Yarısına geldiğimizde 6-7 kepçe süt veriyoruz. Sütünü biraz çekmesini bekliyoruz. Daha sonra cevizini atacağız ortasına. Ceviz atana kadar sütümüzü biraz ısıtıyoruz arkadaşlar. Tepsideki sütü tekrar alıyoruz tencereye. Bir dakika kadar ısıtıyoruz tekrardan.
Sütümüz tekrardan ısındı arkadaşlar. Yine tepsiye alıyoruz. Güllacın kalan diğer yarısını cevizin üzerinden sermeye devam ediyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar bir sefer daha sütümüzü alıyoruz tencereye. Isınan sütümüzü tekrardan üzerine vermeye devam ediyoruz. Alabildiğince veriyoruz. Bir 200-300 gram gibi artabilir arkadaşlar. 2 litreden. Güllacın sütüne göre değişebilir. Güllaca göre değişebilir sütü çekmesi. O yüzden artabilir arkadaşlar 200-300 gram gibi. Ve güllacımız tamam arkadaşlar. Dolaba dinlenmeye alıyoruz. Bir 20-25 dakika dinlendikten sonra üzerine süsleyip servis yapacağız. Dolapta dinlendirmiş olduğumuz güllacımızı kesiyoruz arkadaşlar. İstediğimiz büyüklükte. Kestikten sonra süsleme aşamasına geliyoruz. Ben çilekle kivi kullanıyorum. Mevsimine göre kiraz, nar gibi meyveler de kullanılabilir. Güllacımız servise hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.